Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine kolay bir model yapıyoruz. Şöyle ajurlu, sadece bir sırada olan bir örnek arkadaşlar. Ön yüzünde bir sıra modeli kuruyoruz. Arkasında da ters örerek sonuç bu şekilde örneğimiz oluşuyor. Şöyle arkası da bu şekilde. Bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz arkadaşlar. Mevsimlik hırka yapabilirsiniz. Birçok yerde modeli değerlendirebilirsiniz. Ben şöyle yapımında çok ince olmayan orta kalınlıkta bir ip kullandım. Bunlara uygun olarak da arkadaşlar üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle ben ilmeklerimi attım. Bunu dilediğiniz bir lastiğin üzerine yapabilirsiniz. Şöyle ilmek sayımız üç, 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 üç ve artı iki olarak ayarlıyorsunuz. Ben ilk sırada hemen modelin yapımına başlıyorum. Bunu dediğim gibi bir herhangi bir lastik üzerine ön yüzünden başlanıyor arkadaşlar model. Kenar ilmeğimi ördüm ilk sıra olduğu için. Sıradaki iki ilmeğimi kesiyorum. Kestikten sonra şu iki ilmeği şişimde tutuyorum ve üçüncü ilmeğimizin şöyle içinden geçerek ilmeğimi alttan alıyorum, uzatıyorum ve bu iki ilmeği bir kez daha örüyorum. üç ilmek üzerine modelimiz. Daha sonra şişimden bırakıyorum. Tekrar iki ilmeği kesiyorum. Üçüncü ilmeğin içinden geçirip şişimi ilmeği alıp uzatıyorum ve bu iki ilmeği şöyle bir kez daha örüp diğer şişimden bırakıyorum. İki tane kestim. Üçüncünün içinden batırıp ilmeği çıkarıp uzatıyorum ve bu iki ilmeği bir kez daha örüyorum. Modelimiz arkadaşlar bu şekilde ön yüzünde hep bu işlemi yaparak devam ediyoruz.
En son yine üç ilmeğim var. İki ilmeği kestim. Üçüncünün içinden şişimi batırıyorum, uzatıyorum ve bu iki ilmeği tekrar örüp diğerini şişimden salıyorum. Kenar ilmeğimi de tek olarak örüp sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün arka yüzünde arkadaşlar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sadece ön yüzünde bu işlemi yapıyoruz. Ama arkadaşlar bu ters örgümüzü örerken şöyle bakın, şişimin altından değil ilmeği alırken şöyle bakın batırıyorum ve şişimin üstünden alarak ters örgü örüyorum. Bu şekilde yaparsanız ön tarafta ilmeklerimiz dönük olmaz. Modeli yaparken üçüncü ilmeğe batarken içinden batırıyoruz. O yüzden böyle şişin üstünden alırsanız o ilmeği çevirmeye gerek olmaz. Sıra sonuna kadar bu şekilde aldım. En son ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün ön yüzünde yine aynı işlemi yapıyoruz. Bir kez daha birlikte yapalım. Bakın şu ilmeği biz bu şekilde batması kolay olduğu için alışını o yüzden öyle söyledim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği birlikte alıp kestim. Üçüncünün içinden şöyle şişimi geçirip ilmeği alıyorum, uzatıp bu iki ilmeği tekrar birlikte örüyorum. Sonrasında diğer şişimdekini bırakıyorum. İki ilmeği birlikte kestim. Üçüncünün içinden batıp bu iki ilmeği tekrar örüyorum. Şişimden bırakıyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Arkasında yine ters örgümüz.
En son kenar ilmeğimi de örüp modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yukarıya doğru döküldükçe kendini gösteren bir model. Videomun başında zaten göstermiştim. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde arkadaşlar görüşürüz. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.